Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uygulama tercihlerini sıfırla diye bir şey gördüm ben arkadaşlar dün. Ee, telefonumda araştırırken buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz arkadaşlar. Ayarlara gidiyoruz. Ayarlardan arkadaşlar uygulama bildirimlerine basıyoruz. Uygulama uygulama bilgilerine gidiyoruz arkadaşlar buradan. Buradan üç noktaya tıklıyoruz, sağ üç noktaya. Uygulama tercihlerini sıfırla diyoruz. Burada böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Uygulamaları sıfırla diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan çıkıp buraya basılı tutuyoruz. Tutalım arkadaşlar. Gelecek arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yeniden başlat diyoruz. Yeniden başlat diyoruz arkadaşlar. Telefonumuz yeniden başlatıyor ve uygulama yani telefonunuz arkadaşlar kasmayacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar içiniz rahat olsun. Az önce ben sıfırladım bakın arkadaşlar. Her şey duruyor yani burada böyle. Yani hiç hani korkmayın arkadaşlar, hani numaralar silinmez, fotoğraflar silinmez, oyunlarda hiçbir şey silinmez arkadaşlar. Sadece bu donma kasmaması yapması için bir uygulama arkadaşlar. Hani bir şey yani nasıl desem ben size, hani bir uygulama gibi diyelim işte arkadaşlar. Yani ayarlara giriyoruz. Üç, sağ üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar uygulama tercihini sıfırla diyoruz. O kadar yani. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Salim Eren Gündeş. Zaten abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.